Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol, yardım et ya Rabbim. Dedemin ruhu geldi galiba. Gel evladım. Ben deden, gel evladım. Dede ne diyorsun, gözünü seveyim. Allah'ım sen bana, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed.
Sen benim söylediklerimi yapmadın. Sana hakkımı helal etmiyorum. Dede ben senin niye söyleme? Ay korkuyorum, şuna bak, cam da zaten. Kaç kardeşim kaç, şöyle televizyonun yanında duruyorum. Arkadaşlar lütfen yardım edin arkadaşlar.
Ne istiyorsun kardeşim ya benden ya?
Ben öldükten sonra mezarıma gelmedin. Sen de hayırsız bir torunsun. Dedeciğim lütfen beni rahat bırak. Şimdi yanına geliyorum. Allah'ım yarabbim gelme dedeciğim, ayak sesleri geliyor arkadaşlar. Lütfen yardım edin arkadaşlar. Hayır. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Oh be, rüyaymış arkadaşlar. Vallahi altıma sıçtım. Lan dedemi rüyamda gördüm. Gel evladım falan deyip beni çağırıyordu. Oh bayağı da bir terledim arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm, hepiniz video hoş geldiniz. Yalnız ben pek hoş gelmedim. Dedemin ruhu geldi, şuna bak. Dededen miras evde kalırsan olacağını o kardeşim. Kapıları falan da açık bırakmış dedemin ruhu. Neyse arkadaşlar, müsait bir zamanda lan oğlum kapı da açık. Tövbe.
Estağfirullah.
İnşallah dedemin mezarına da uğramamız lazım. Bakayım arkadaşlar şöyle bir etrafta dedem var mı? Ah be dedem, rahmetli dedem, iyi adamdı. Bir önceki bölümde bildiğiniz üzere arkadaşlar tarlamızı güzel bir şekilde hasat etmiştik. Gördüğünüz üzere tırı bizim evin önüne çektim arkadaşlar. Bu bölümde hasat ettiğimiz buğdayları satmaya gideceğiz. Şöyle bir tırın kapağını falan açayım arkadaşlar. Buğdaylarımız duruyor mu abi? Aç bakayım şöyle. Oo abi şunların güzelliğine bak arkadaşlar. Bak bak. Ey maşallah, ey bir maşallah, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bugün hayırlısıyla bunları satacağız. Ondan sonra parayı kıracağız abi. Haydi bakalım. Oo arkadaşlar ya, bunlar var ya nimet nimet. Baba mirası değil, alın teridir hacı abi ya. Kapaklarımızı yine şöyle bir örtelim arkadaşlar. Buğday pazarına doğru gideceğiz. Güzel bir şekilde buğdaylarımızı satacağız. Hayırlısı nasip kısmet, bakalım ne oluyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Şikayet etmek ne haddimize. Şükürler olsun her halimize. Haydi bismillah bir tıra çıkalım. Abi tırcı kamyoncu adamız, çektiğimiz yeter ya. Marşımızı yapalım. Ey maşallah, hey çalıştı arkadaşlar. Şimdi bu tırı buradan döndürmemiz lazım kardeşim. Usta şoförlüğüm sayesinde. Bakalım bu tırı buradan döner mi? İnşallah döner arkadaşlar. Dönmezse de kebap söyleriz.
Senin kafanı.
Yani esprinin kötü olduğunu biliyorum ama arkadaşlar orucuz yani, yapacak bir şey yok. Gel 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 gel. Haydi bakalım oğlum, koca tırı evin önünden çevirdi. Ben ne kadar usta şoförlüyüm ya. Tütü maşallah. Kalp dediğin atıyor zaten hacı abi. Marifet ritmini değiştirebilmekte.
Haydi bakalım arkadaşlar, yola çıktık, köy yollarına da tır sokmadık demeyin. Ulan koca tırla köy yollarında manevra yapmayan da ne bileyim arkadaşlar, yani usta şoförlük bunu gerektiriyor. Allah razı olsun kamyoncu Kadir abiden arkadaşlar. Tırın da güzel bir şekilde bir önceki bölümde zaten emanet vermişti. Bu bölümde arkadaşlar nasipse arkadaki buğdaylarımızı falan satacağız. Ondan sonra tırı emanet olarak geri yerine teslim edeceğiz abi. Şuradan şöyle güzelce gidelim. Oğlum var ya, ağaçlar hep tırın üstünü çizdi ya. Gerçi arkadaşlar bunlar önemli değil. Hayatta her şeyi geri alabilirsiniz ama önemli olan kalp kırıklıkları. Kalp kırıklıklarını hiçbir zaman geri yerine getiremezsiniz. Bak yine dertlendim, ben neyim ki lan böyle kardeşim. Bekle az, bekle pezevenk, bekle. Ağzına sıçtığım, ne acelem var. Bak bir de korna öttürüyor ya.
Kara köpek seni.
Ulan biz tır emanet dedik ya, böyle salaklar bizi buluyor. Ulan abi Kerimcan abi. Kerimcan abiye de selamımızı verelim arkadaşlar. Yapıştırdık gidiyoruz. Şöyle bir tarlanın da son halini ben size göstereyim. Bak bak bak, görüyor musun? Şuna bak ya. Bizim araba sanayide bildiğin üzere. Sanayideki arabayı falan kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasip kısmet. Allah yürü ya oğlum dedikçe köydeki hayatımıza devam ediyoruz. Biraz köyün sonuna doğru gideceğiz arkadaşlar tırla. Orada güzel bir şekilde satacağız inşallah. Ulan inşallah iyi para verirler arkadaşlar. Daha zaten bir sürü işimiz gücümüz var. Muhtara borcumuz var. Buralara güzel bir şekilde yeni aldığımız Tofaş Kartal'ımızla pikniğe de geleceğiz. Ulan adamın tırı 2 gündür bende sürekli arıyor, rahatsız ediyor. Aydın bakalım nerede lan buranın girişi arkadaşlar. Şöyle bakayım, fazla mı geldi? Yo yo, burası arkadaşlar, tamam. Şimdi şuradan haydi bakalım. Oğlum buralarda arkadaşlar bayağı bir dikkatli olmamız lazım. Ne de olsa tampon sürtmesin. Zaten tamponun Allah belasını verdi arkadaşlar. Yok bura değil. Oğlum biz çok yanlış geldik bu arada. Dur arkadaşlar şöyle bir inmem gerekiyor. Şöyle bakacağım, biz acaba nerede satacağız oğlum? Tır burada dursun arkadaşlar. Ha, bak normalde buradan girmemiz lazım. Ama biz buraya geldik. Yo. Oğlum biz nereye boşaltacağız arkadaşlar? Ha, şöyle boşaltacağız. Bakayım şuradan bir. O zaman biz çok yanlış geldik arkadaşlar. Yok, buradan geri gideceğiz kardeşim. Yapacak bir şey yok. Şöyle arkadaşlar buradan döneceğiz. Öbür taraftan girmemiz gerekiyor. Ne de olsa buraya daha yabancıyız. Yeni yeni geldik abi. Gel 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 gel. Topla gel, topla gel, topla gel, topla gel, topla gel. Haydi bakalım arkadaşlar. Gel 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 gel. Buralarda ne kadar değişik yerler arkadaşlar ama bayağı bir huzurlu. Ne de olsa köy hayatı kardeşim. Aha buradan gireceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım, ona adamın da tarlasını ufaktan bir ezdik. İnşallah helal eder. Şuradan mı giriyorduk? Galiba buradan arkadaşlar. Yok lan buradan değil. Ulan bura nasıl bir yer ya? Bir tane de adam yok bana yolu gösterecek. Oradan giriyorum, oradan çıkıyorum. Biz nasıl bir olayın içine düştük arkadaşlar? Burada değil. Oğlum harbiden var ya, kış kadar köyde kayboluyoruz ya. Allah Allah. Buradan tekrardan bir gireceğiz arkadaşlar. Bakayım. Ulan resmen etrafını dolandım arkadaşlar. Şunu boşaltak artık. Lanet olsun içimdeki insan sevgisine. Bir kişi de yolu göstermiyor ya. Bakayım burası mı? Bak. Aha bura arkadaşlar, tamam. Birazcık yolu uzatmış olabiliriz ama sonunda geldik, başardık, bir sıkıntı yok. Aa, burada zaten döküm alanlarını görüyorsunuz. Şimdi tırı geri geri yanaştıracağız. Buraya boşaltmamızı falan yapacağız abi. Gel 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 gel. Topla gel, topla gel, topla gel. Ben sana vurunca dur diyeceğim. Gel. Gel hacı abi, gel hacı abi. Gel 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 gel. Gel hop, az daha gel, az daha gel, hop. Biraz daha ileri alalım arkadaşlar.
Biraz daha şöyle gel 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 gel. Hop tamam. Lan tır buraya girmez arkadaşlar. Şöyle bir kontağımızı kapatalım. Şöyle bakıyorum yani tır buraya sokabilir miyiz diye de tır buraya maalesef girmez. Ne de olsa damper falan mı kaldıracağız acaba bilmiyorum abi. Öncelikle şöyle bir kapağımızı falan açalım arkadaşlar. Oğlum hiç kimse de yok ya. Buraya boşaltıp galiba parasını çıkıştan alacağız arkadaşlar. Şöyle bir tırın üstüne çıkayım tekrardan. Damperi kaldırmamız gerekebilir. Marşı tekrardan yapayım. Ya Allah bismillah diyerekten arkadaşlar döküm işlemini başlatıyorum. Ne oluyor lan? Heh. Şöyle bir arkayı kontrol edeceğim arkadaşlar. Bakayım abi. Oo tamam abi. Arkadaki buğdaylarımız gördüğünüz üzere gitti arkadaşlar. Bunları sattık. Bizim buğdayları buraya koydular bakayım. Hangisi lan bizimki? Neyse arkadaşlar fazla çaktırmayın. Ha burada tamam. Biz paramıza bakacağız kardeşim. Yapacak bir şey yok. Buralara geliyoruz diye bayağı bir zorluklar çekmiştik bir gün. Ulan tarlayla uğraştık. En son bu tırla uğraştık. Vallahi hiçbir zaman başımız dertten kurtulmuyor. Olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Hayat zor yani. Mücadeleye devam kardeşim. Şöyle arkadaşlar yine güzelce bir çıkalım da adamın buğdaylarına zarar vermeyeyim de. Yani arkadaki tırın damperinin biraz daha kalkması gerekiyordu bu arada. Niye böyle kalktı bilmiyorum. Hani bilenler varsa yorumlarda yazabilir. Galiba arkadaki buğdayımız az olduğu için de olabilir. Hani biz çünkü tarla bayağı bir küçük olduğu için arkadaşlar az buğdaylarımız vardı. Hani bu da bir ihtimal. Ve arkadaki damper bozuk abi. Şöyle ben size damperi göstereyim. Yani damperde de bozukluk olmuş olabilir. Bilmiyorum. Nasip kısmet, çok da önemi yok zaten. Hani biz paramıza bakarız abi. İşimizi hallettik. Geri dönüyoruz. Ulan sonunda geldik. Bizim bu çektiğimiz çile neydi ya? Arkadaşlar petrole geldik. Şimdi emanet aldığımız tırı bırakacağız. Ondan sonrası nasip kısmet. Bir sonraki bölümde ne olur ne biter bilmiyorum. Hayırlısı arkadaşlar. Şöyle güzelce bir petrolde girelim. Muhtarın Amarok da hala burada duruyor. Kamyon arkadaşlar, tır arkadaşlar şu anlık yıkamayı düşünmüyorum. Hani belki ilerleyen bölümlerde siz isterseniz bunu yıkayabiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum. Bunların hepsi nasip kısmet. Şöyle bir çekeyim adamın tırını da. Ayıp olmasın yani. O kadar bize emanet verdi kardeşim. Haydi bakalım arkadaşlar. Aa böyle dursun ya. Kapatalım kontağımızda. Haydi bakalım. Evet, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Getirdim Kadir abi. Allah razı olsun ya.